Tanesini kazandım diye seviniyorsunuz, onu öğrettim diye seviniyorsanız bence boşuna seviniyorsunuz. Kendinizi kay, kay, e, kandırıyorsunuz. Çünkü zaten o yüz çocuktan on tanesi kendi kendine de öğrenebilir. Onlar o seviyede olanlar. Yani siz kırkı elliyi bulduysanız vasat, yetmiş, seksen, doksanlara çıktıysanız iyi bir antrenörsünüzdür. Benim başarı kriterim budur. Yani aldığınız çocukların hepsinin kendi gelişimleridir. Kendilerinden biraz ileriye gitmesidir. Ha, tabii hiç çok çok zor anlayan, motorik özellikleri çok kötü olan, fiziksel gelişimleri, koordinasyonu çok sıkıntılı olan çocuklardan yine dediğim gibi yüzde on, yüzde beşlik bir kısım yapamayan, anlamayabilir. E, çünkü zaten turn-, e, turnike basketbolun en zor teknik, tekniğidir. Yani ilk öğretilmeye çalışılan, dediğim gibi parçalanmayan, eskiden bize hemen bir iki hemen potaya at şeklinde öğretilmeye çalışılan ve çok zor anladığım benim ki fena değildir motorik özelliklerim, e, koordinasyonum. E, ama çok zor anladığım bir teknik. Şimdi topu yere vurarak nasıl çalıştırıyorum? Önce top, tut, tutuş eline girmeyeceğim. Topu yere vurduğum anda sol ayağımı atacağımı söyleyeceğim sağ turnike için. Ondan sonra sağ adım, sol adım ve topu bırakacağımı söyleyeceğim. Buraya oyuncu gelecek, topu tutacak. Sol adımını attıktan sonra sağ, sol ve atışını yapacak. Yine renkleri düzgün bir şekilde ayarladıktan sonra sol tarafta bunu aynı şekilde çalışacağım. Aynı süreyi ayıracağım. Dediğim gibi belki daha fazla süre ayıracağım. Şimdi bunu da anlattık. Topu nasıl atması gerektiğini. Bırakış tekniklerine hiç girmedim söylediğim gibi. Şimdi ayakla ilgili, adımlamayla ilgili kısımları anlatıyorum. Yani bunun e, adımın uzunluğu, bunların aralıkları e, falan filan onlara girersem yani e, beş saatlik falan bir video olur. Bu dediğim gibi kabaca yine e, teknik öğretimiyle ilgili kabaca bir video. Şimdi bunları da anladıktan sonra bu oyuncu artık bir sonraki aşamada, bir sonraki aşamada tek teknik üzerinden değil, birkaç teknik üzerinden turnike atmasını isteyeceksiniz. Bunun için yapacağınız şey şu, en kolay budur. Çizgimiz var. Çizgide sıran geldiği zaman topu tutmaya başlar. Topu tuttuktan sonra sağ adım, sol adım ve atışını yapmak şeklinde bunu öğretebiliriz. Ee, yine gördüğünüz gibi zıplamıyorum. Yavaşça atıyorum. Çocuklar ne yapabilecekse ben onu yapıyorum. Daha sonra bunu hızlandıracağım. Bunu istiyorum.